Arkadaşlar merhaba. Nurgaz Campout üçü bir arada tencere, tava, çaydanlık setini tanıtacağız bu videomuzda. Ürünün tamamı sekiz yüz gram bir tencere, bir kapak, bir tava ve bir çaydanlıktan oluşmakta. Yanında bir bulaşık süngeri ve bir kepçe ile gelmekte arkadaşlar. Teknik özelliklere baktığımızda büyük tencere yüz altmış altıya seksen dokuz milimetre, çaydanlık yüz elliye yetmiş yedi milimetre, tava yüz seksene kırk dört milimetre arkadaşlar. Kutuyu açtığımızda içerisinde saklama taşıma çantası ile beraber geliyor. Bu güzel bir özellik. Ürünleri çıkarttığımızda arkadaşlar öncelikle bir tane tavamız var. Bir adet kapağımız var arkadaşlar. Hem tavaya uyumlu hem de tenceremizde kullanabiliriz. Güzel minik bir çaydanlığımız var. Bir iki kişi için yeterli arkadaşlar kampta. Üst kolu. Çaydanlığın içerisinde bir bulaşık süngeri, bir tane kepçe, şu kısımdan bastırıp kullanabilirsiniz. Ve bir bambu kaşık çıkıyor. Tenceremiz iki üç kişi için yeterli bir set arkadaşlar. Alüminyumdan oluşuyor. Hafif bir set. Tenceremize ve tavam, tavamıza aynı kapak oluyor. Hepsi beraber bir arada tekrar iç içe koyalım arkadaşlar. Ürünü ben indirimli aldım. Çin'den gelen ürünlerle aynı fiyata denk geldi yaklaşık olarak. Evet, burası çıktı. İsterseniz çaydanlığın içerisine mikro ocağınızı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sekiz yüz gramlık hafif taşınabilir, çantanıza sığabilecek hepsi bir arada bir ürün. Nurgaz Campout üçü bir arada tencere, tava, çaydanlık, yemek pişirme seti.